Aort anevrizmasında eğer elimizde bir beş buçuk santimetreye erişmiş olan, ki beş buçuk santimetreye erişene kadar takip ediyoruz, beş buçuk santimetreye erişmiş olan bir aort anevrizması bir hastamız var ise ve bu hastanın beklenen yaşam beklentisi altı ay bir yıldan fazla ise o zaman e, hastaların öncelikli olarak anevrizmalarının nerede olduğuna, teknik olarak göğüs boşluğunda mı, karın içerisinde mi, anevrizmatik genişlemiş olan segmentin içerisinden hayati organlara kan götüren damarlar, damarlar geçiyor mu, çıkıyor mu, çıkmıyor mu, bunların değerlendirmeleri yapıldıktan sonra teknik olarak hastalara ya full cerrahi ile yaptığımız, yani göğüs boşluğunun veya karın boşluğunun açılıp e, genişlemiş damar parçasının e, çıkartılıp yerine bir elle dikilen aynı boyutta sentetik damarın dikilmesi o aradaki parça olarak olan cerrahi metot vardır. Bir de e, kasıktan girilerek e, genişlemiş, deforme olmuş parçanın olduğu segmentin üstünü ve altını kapsayacak şekilde stent dediğimiz e, tel, titanyumdan yapılmış tel kafeslerin üzerine e, kan geçirmez e, kumaş veya sentetik maddeler dikilmiş olan, elle dikilmiş olan bir takım e, özel yapılan stentler vardır. Bu stentlerin yerleştirilmesiyle kanın artık e, bu stent, kumaşlı stentin içerisinden geçerek e, alt bölüme ulaşmasını, yani genişlemiş olan damar parçasında artık yüksek basıncın etkisinden kurtarmak gerektiği e, bir tablodur. Ve bu sayede stentin yerleştirilmesiyle artık kan sadece stentin içerisinden geçer ve damar duvarına deforme olmuş, zayıflamış damar duvarına hiçbir basınç binmeyeceği için artık yırtılma riskini de ortadan kaldırmış oluyoruz. Böyle iki tip tedavi yöntemimiz var.